Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Elvin'i <laughs> nasıl video çekeceğini göstereceğiz.
<laughs>
Ama ben de bilmiyorum yani, birazcık deneyeceğiz. O zaman haydi başlayalım. Bu arada arkadaşlar, Elvin evindeyim ben. Evet. Merhaba. İstiyor Elvin telefonu. Bu <laughs> aynı annesinin telefonu. Evet. Hadi Elvin.
Bir. Ver şifresini yap. Şifre ne ya?
<laughs>
Şifre ne lan? Şifre ne?
Lan mı? Küfür mü?
Şifre. Şifre.
Heh.
Tövbe tövbe al. Al
Galiba babam böyle yapıyordu. Bekle. Ben şu an babamın telefondayım. Şimdi bir girelim.
Al
Bakın.
eşeğin poposuna sok.
<laughs> Ben senin eşeğinle değil, konuşamadığına gidiyorum. <laughs> Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya kameraya gidelim. Şimdi evet, bir video çeksen şimdi. Video.
Oradan çekilmiyor canım.
Al.
Oradan hiç kimse görmüyor.
Evet, şimdi sen çekeceksin. Babam yapabilirse videoya gönderecek. YouTube'a girelim.
Merhaba arkadaşlar. Hem beyaz telefonda var hem burada.
<laughs> Kız öyle ölüyor mu? Ölüyor mu?
<laughs> Ay. Efendim yapmayı değil.
Arkadaşlar düştüğü bölümleri kaldıracağız.
Evet. Göndereceğiz. İzlersin. İzlersin.
<laughs>
İzlersin. İzlersin. <laughs> Düştüm yine.
Arkadaşlar biz şimdi Elvin telefondan çekeceğiz. YouTube'da izlersiniz. Neyse benim video ben <laughs> YouTube'a gönderiyorum bunu ben.
Süper. <laughs>
Bye.